Bu videoda sizlere kararsız eşeğin hikayesini anlatacağım. Kararsızlık yaşadığımız durumlarda ne gibi sorunlar yaşıyoruz? Kararsızlığın sonucunda ne kadar büyük problemler yaşayabiliriz? Hikayede bu soruların cevaplarını bulmaya çalışacağız. Yalnız hikayenin şöyle bir ilginç tarafı var. Bu hikayeyi dinledikten sonra bazılarınız ilginç bir hikaye diyecekler, bazıları da ne kadar saçma bir hikaye diyecekler diye düşünüyorum. Lütfen hikayeyi dinledikten sonra yorumunuzu yapmayı unutmayın. Hikaye sizce saçma mı yoksa ibret verici ve çok ilginç bir hikaye mi? Zamanın birinde bir tane çiftlikte bir çiftçi yaşıyormuş. Yaşlı çiftçi çok sevdiği, yanından hiçbir zaman ayırmadığı ve ona böyle gözü gibi baktığı bir de eşeği varmış. Eşeğini çok seviyor, nereye giderse onun yanında götürüyormuş. Ona asla ağır yükler yüklemiyormuş. Ve onunla böyle yalnız başına, onun böyle hayat yoldaşı gibi olmuş, hayat arkadaşı gibi olmuş, sürekli onunla zaman geçiriyormuş. Günün birinde yaşlı çiftçi evinden, çiftliğinden uzaklaşmak zorunda kalmış. Bir aylığına bir yere gitmesi gerekiyormuş. Ama gideceği yere eşeğini götürmesi mümkün değilmiş. O da nasıl yapsam diye düşünmüş. Önce komşularını düşünmüş. Hayır demiş, komşularımı bırakamam eşeğimi demiş. Ve biraz daha düşündükten sonra demiş ki benim eşeğim özellikle yulafı çok seviyor. Bir de yoncaları çok seviyor. Ben şimdi eşeğimi kapatırım ağıla. Kapattıktan sonra bir tarafa böyle yoncaları yığarım. Bir tarafa da yulaf yığarım. Bir ay ona yetecek kadar, hatta daha fazlasını koyarım. Ortaya da suyu koydum mu oh ne güzel, benim eşek ahırda bir şekilde yaşar. Ben de geldiğimde hayatımıza kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünmüş. Çiftçi bu düşüncesini hayata geçirmiş. Yani tam gitme günü geldiğinde işte eşeği ahıra kapatıyor. Oraya bir tarafa yonca yığıyor, bir tarafa yulafı yığıyor ve ortaya da suyu koyup eşeği ahırın girişine bırakıyor. Kapıyı sıkıca kapatıyor, kimse girmesin içeri diye ve daha sonra yolculuğa çıkıyor. Bir ay sonra çiftçi geri döndüğünde bir bakıyor ki eşeği ölmüş. Eşeğin öldüğünü görüyor ve hayretler içerisinde bakıyor. Nasıl olur, niye öldü diye hayretler içerisinde durumu anlamaya çalışırken bir de bakıyor ki yulaf olduğu gibi duruyor ve oradaki yoncalar olduğu gibi duruyor, su olduğu gibi duruyor. Hikaye bu ya. En başta söylemiştim. Bu hikaye bazılarınıza saçma gelecek, bazılarınıza inanılmaz ibretlik gelecek. Rahmetli babam bunu bana anlattığında bana saçma gelmişti. Yıllar sonra biraz düşündüğümde mantığını anladım. Çünkü hikaye şöyle bitiyor. Hikayede eşek gelmiş, tam ortaya bıraktı ya eşeği sahibi, Bir bakmış yulafa önce, acaba yulaftan mı başlasam demiş. Yok yok demiş, ben yoncadan başlayayım demiş. Sonra dönmüş, yok demiş, ben yulafı daha çok seviyorum demiş, ben bundan başlayayım. Sonra demiş ki yok yok ben yoncadan başlayayım. Hikaye bu ya. Ondan mı başlayayım, bundan mı başlayayım derken eşek kararsızlıktan, açlıktan ölmüş. Gerçek hayatta da böyle şeylerle sanki karşılaşıyoruz. Bize saçma geliyor. Ne var işte birinden başlasın canım. Yulaf yesin ne olacak? Yonca yesin ne olacak? Niye illaki bekliyor ki? Neden yani seçmek zorunda? Birinden başlasın. Şimdi kendinize bir sorun. Öğrenci olarak sorun mesela. Matematikten mi başlasam derse, fizikten mi başlasam? Tarihten mi başlasam, Türkçeden mi başlasam? O akşamımız ölmüyor mu çoğu zaman? Tamam, eşek gibi komple ölmüyoruz belki ama o akşamımızı galiba öldürüyoruz. Matematikten mi başlasam, fizikten mi başlasam derken o akşam galiba ders çalışmıyoruz. Günlük hayatta yetişkinler olarak kendimize bakalım. Çocuklar ders konusunda daha çok yaşıyor bunu. Biz yetişkinler nerede yaşıyoruz? Hayatın içerisinde birçok karar almamız gerekiyor. O mu olsun, bu mu olsun derken kaç defa kararsızlıktan dolayı problem yaşadığınızı bir hayal edin. İşte bu kararsızlık anlarını bu hikaye bence güzel özetliyor. Evet, eşek gibi belki ölmüyoruz ama o kararı alamamaktan dolayı hayatımızda birçok şeyi öldürüyoruz. Hayatımızda birçok şeye zarar geliyor. Birçok yanlış yapabiliyoruz ya da yapılacak şeyleri yapmadığımız için hayatımızda bazı işler yanlış gitmeye başlıyor. Hayatın içerisinde karar noktasına geldiğimiz birçok olay yaşıyoruz. O mu olsun, bu mu olsun diye kararsızlık yaşamak en büyük hatalarımızdan bir tanesi. Kararsızlık yaşamayalım, neyse o kararımızı verelim ve kararı nasıl vereceğiz peki? Onunla ilgili de şunu söyleyelim mutlaka, çok önemli burası da. Artıları eksileri koyun ortaya. Danışacağınız insanlara danışın, soracağınız insanlara sorun ama en sonunda mutlaka bir karara varın. Her kararın mutlaka artıları da olur, eksileri de olur. Bazı eksileri var diye korkmayın. Sadece terazinin iki kefesine koyun. Hangi karar, tamam bu kararı artık alıyorum deyin ve geri dönüp bakmayın. Az önceki öğrenci örneği gibi fizik mi çalışayım, matematik mi? Hangisi daha iyi olur, hangisi daha verimli olur? Başla işte. Başlamazsan hiçbir türlü verimli olmayacak. Herhangi birine başlarsan mutlaka hiç başlamamaktan daha iyisini yapmış olacaksın. Bundan dolayı hani karar alırken bunlara dikkat etmemiz lazım. Karar alma konusunda korkmayın. Karar alma konusunda cesur davranın ve deyin ki evet şimdi ben buna karar verdim ve bunun belli sonuçları olacak, ben buna hazırım deyin. Evet değerli izleyenler, bu videoda size kararsızlık ve bunun sonuçlarını anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de abone olmayı ve paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hepinize iyi günler.